Geçirilmiş bir kanun kemendidir. Yassıada yalancı bir evliya edasıyla anayasayı çiğneyerek memleketi fethe çıkan din istismarcılarının hüsran ile neticelenen fütühatıdır.
Olduğu esasına istinad ederek irad edilmiş ve tevcih edilmiş bir sual oluyor. Halbuki biz bunun böyle bir tertibin mevcut olmadığını iddia etmekteyiz. Ve böyle bir tertip hakikaten ve fiilen mevcut değildir. Türk hükümetinin Kıbrıs davasında tuttuğu istikamet sükun ve vekar içinde Yunanların büyük gürültü yapmalarına mukabil sükun ve vekar içinde vaziyeti idare etmek olmuştur. Mitinglere gelince ya Kıbrıs ya Kıbrıs ya ölüm vesaire şeklindeki mitinglere gelince bunlara müsaade etmenin zamanı ve sırası geldiği için yapılmıştır.
Ben zannettim ki Yunan başvekiline taziyi mutazammin bir mektup yazmışım, imzam ile sefire tevdi etmişsin veyahut da Atina'daki sefirimize
Başbakanlıkta bulunan bir yazı bu, bir kağıt. Taziye verirken böyle söyledi diyor.
malumatım yok mu? Reis Beyefendi Hazretleri bu tamamen aklı mantıkın haricinde hilafında bir şey.
Peki efendim. Peki.
Yani böyle bir vilayetimiz olan, bunu ben
Sizin sorgunuza bitti.
Müsaade buyururlarsa, müsaade buyurursanız arz edeyim. Bu bir defa başsavcı beyefendinin ifadeleri tertibin vukuunun muhakkak olduğu esasına istinad ederek irad edilmiş ve tevcih edilmiş bir sual oluyor. Halbuki biz bunun böyle bir tertibin mevcut olmadığını iddia etmekteyiz. Ve böyle bir tertip hakikaten ve fiilen mevcut değildir. Türk hükümetinin Kıbrıs davasında tuttuğu istikamet sükun ve vekar içinde Yunanların büyük gürültü yapmalarına mukabil sükun ve vekar içinde vaziyeti idare etmek olmuştur. Mitinglere
Menderes'ten de soruldu.
Devlet reisiyle bir muhaberiniz var. Mektuplaşmanız. O size bir mektup göndermiş, siz de ona cevaben bir mektup yazmışsınız.
Evet.
Bu mektupta
Tedbir icap ederse o tedbiri alır. Yani şöyle, hasta yatıyordum.
evet. Evet efendim.
Hadiseyi ehemmiyetli telakki ettim ve gitmek istedim.
Evet.
Onu anlatıyorum. Eğer gidebilmiş olsaydım mahallinde tedbiri alırdım.
Ama ne gibi bir tedbir alacak? Hadise olmuş bitmiş tabii, değil mi efendim o zaman?
Hayır, hadise olmuş bitmiş.
Değil.
İşte bilmiyorum, derhal gitmek, teyyareyle gitmeyi düşünüyorum.
Evet. Bir tertibi olduğuna inandırmış.
Poz vermeden edemez.